Galatasaray'da gündem Kouyaté transferi. Orta sahaya fizik kalitesi yüksek, savaşçı bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray'da Paulinho'dan sonra Kouyaté de gündeme geldi. Crystal Palace'tan ayrılması beklenen oyuncu için daha önce de talepte bulunan Fatih Terim bu kez işi bitirmekte ısrarcı. Yeni sezon kadrosu için çalışmalarını sürdüren deneyimli hoca orta sahaya bir süredir yeni Melo arayışı içerisindeydi. Çin'den Paulinho'ya göz koyan Sarı Kırmızılar rotayı bir anda adaya çevirdi. Crystal Palace'ın yıldız oyuncusu Sikou Kouyaté yeniden Galatasaray'ın gündemine girdi. Bundan önceki üç transfer döneminde de Aslan'ın istediği ancak yüksek bonservis bedeli ve maaşı nedeniyle bitiremediği oyuncu bu kez İstanbul'a yakın. Crystal Palace'la sözleşmesinin son yılına girecek olan Senegalli futbolcu kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yıllardır Galatasaray taraftarlarından aldığı mesajlardan ötürü sarı kırmızılı takımı takip eden Kouyaté, menajerler aracılığıyla yapılan öneriye bu kez sıcak bakıyor. Senegal milli takımının da kaptanı olan başarılı oyuncu, ön libero'nun yanı sıra stoperde de tecrübeli. Bu nedenle Fatih Hoca'nın listesinde üst sıralara aldığı oyuncu için girişimlerin hızlandığı gelen haberler arasında. Kaynak Fanatik. Galatasaray'a yirmi milyon euroluk dev yıldız. Gelecek sezon merkez orta sahayı değiştirecek ve geçiş oyununu üstlenecek bir oyuncu almak isteyen Galatasaray'da transferde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar Gedson Fernandes'i bir yıl daha kiralamak isterken yanına da dünya yıldızı bir ismi katmak istiyor. Orta sahaya bir maestro arayan Cimbom aradığı ismi ise İngiltere'de buldu. Galatasaray Chelsea ile sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek ve bu sezonu Fulham'da kiralık olarak geçiren Ruben Loftus-Cheek'i kadrosuna katmak istiyor. Chelsea Teknik Direktörü Thomas Tuchel'in kadroda düşündüğü isimler arasında yer almayan yıldız futbolcuyu Sarı Kırmızılılar kiralık olarak kadroya katmanın hesaplarını yapıyor. Kariyerinin başından beri Premier Lig'de forma giyen İngiliz oyuncu bu sezon Fulham'da otuz maça çıktı ve bir gol kaydetti. bir doksan birlik yıldızın güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro olarak gösteriliyor. Kaynak Fotomaç. Galatasaray'dan Cuadrado bombası. Cimbom yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdürüyor. Aslan'da son olarak gündeme gelen isim Juventus'un Kolombiyalı yıldızı Juan Cuadrado oldu.
Fichajes'in haberine göre Juventus, Haziran iki bin yirmi ikide sözleşmesi sona erecek otuz iki yaşındaki Juan Cuadrado'ya yeni bir anlaşma önermeyi planlamıyor. Oyuncunun bu yaz takımdan ayrılabileceği ifade ediliyor. Amerika, Asya ve kendi ülkesine dönüş öncesi Cuadrado'nun Avrupa'da bir kulüple daha kariyerine devam etmek istediği belirtilirken, Bianconero'ya dayandırılan habere göre Galatasaray, Kolombiyalı yıldızı kadrosuna katmak istiyor. Cuadrado Galatasaray'ın Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao'nun milli takımdan arkadaşıyken Chelsea döneminde de bir süre birlikte kadroda yer almışlar fakat o sezon Cuadrado Juventus'a kiralanmıştı. iki bin on beşte ilk kiralık olarak Juventus'a gelen Cuadrado bu sezon İtalyan devinin formasıyla çıktığı yirmi dokuz maçta on beş asistle önemli katkı sağlamayı başarmıştı. Öte yandan Galatasaray kap bildirimlerine kaldığı yerden devam ediyor. Cimbom T F F birinci Lig ekibi Ankara Keçiören Gücü'nde forma giyen sol kanat Barış Alper Yılmaz'ı beş yıllığına renklerine bağladı. Geçtiğimiz sezon T F F birinci Lig'de otuz dört maça çıkan Yılmaz sekiz gol atıp beşte asist yaptı. Çok mutlu ve heyecanlı olduğunu dile getiren Barış, "Öncelikle Galatasaray Spor Kulübü'nün bir parçası olduğum için çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Burada olmamı sağlayan başta Sayın Fatih Terim Hocam, Başkanımız Burak Elmas, kulüp yöneticilerimiz ve taraftarlarımıza çok teşekkür ederim. Galatasaray her futbolcunun hayalidir. Ben de bu hayalimi gerçekleştireceğim için çok mutluyum. Taraftarlarımızın önünde şanlı formayı giyeceğim için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. İnşallah hayırlısı olur benim için" şeklinde açıklamada bulundu. Genç isim kulübün sponsor hastanesi Liv Hospital'de sağlık kontrolünden geçti. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da Avrupa golcüsü Falcao. Sözleşmesi feshedilecek, satış listesinde denirken otuz beşlik Falcao antrenmanların bir numaralı yıldızı haline geldi. İlk günkü gibi hırslı görünen ve idman golleriyle alkış alan Kolombiyalı, P S V maçlarında Aslan'ın skor yükünü sırtlayacak gibi görünüyor. Büyük umutlarla ve maliyetlerle transfer edilmesine rağmen sık sık yaşadığı sakatlıklar sebebiyle bir türlü istikrar yakalayamayan Radamel Falcao yeni sezon öncesi oldukça heyecanlı. Adı satış listesinde olmasına, hatta sözleşmesinin feshedilerek yıllık ücretinden kurtulmaya çalışılacağı iddialarına rağmen Galatasaray'daki sezon başı antrenmanlarının en hırslı, en çalışkan ismi Falcao oldu. otuz beş yaşındaki yıldızın özellikle son iki idmanda attığı goller savunmadaki arkadaşlarını yıpratması ve kondisyonu şimdiden hocası Fatih Terim'in kafasını karıştırmış durumda. Mustafa Muhammed'in sakatlığı devam ederken ve bir başka akıbeti belirsiz santrfor Mbaye Diagne henüz Türkiye'ye dönmemişken yirmi bir Temmuz'da oynanacak P S V Eindhoven karşılaşmasında takımın birinci forveti Radamel Falcao olacak gibi görünüyor. Tecrübeli futbolcunun antrenman performansı satış sürecini bir kez daha devre arasına kadar öteleyebilir. Terim, Kolombiyalı futbolcunun durumunu hazırlık maçlarında da görerek bir karara varmayı düşünüyor. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'da şov başlıyor. Başkan Burak Elmas ve ekibi geçmiş alacakların bir kısmını temizleyerek U E F A'ya gönderilecek borçsuzluk kağıdını aldı ve transferin önündeki tüm engelleri kaldırdı. Sarı Kırmızılar yeni sezon kadrosuna çok önemli takviyeler yapmaya hazır. Cimbom'da transferin önündeki tüm engeller kalktı. Yeni başkan Burak Elmas ve ekibi geçmiş dönemlere ait alacakların bir kısmını ödeyerek U E F A'ya gönderilmesi gereken borçsuzluk kağıdını aldı ve kulübün önünü açtı. Sarı Kırmızılar için artık transferde imza ve şov zamanı. Teknik direktör Fatih Terim'in verdiği liste doğrultusunda birçok oyuncuyla sözleşme yapılacak. Yeni anlaşmalar nedeniyle kulüp içerisinde ciddi bir hareketlilik var. Transferler kadar sözleşmesi sona eren ve yeniden mukavele imzalanacak oyuncular da önümüzdeki günlerde birer birer takıma katılacak. Kaynak Fanatik. Simon Cabral ve menajerinden Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da Burak Elmas'ın seçim zaferinin ardından vakit kaybedilmeden transfer operasyonu için düğmeye basıldı. Elmas yönetiminin teknik direktör Fatih Terim'le görüşüp kontrat imzalaması bekleniyor. Transfer harekatı deneyimli çalıştırıcının daha önceden hazırladığı rapora göre sürdürülecek. Gelecek vadeden isimlere ayrı bir önem veren Sarı Kırmızılar, scout ekibinin yeni keşfi Simon Cabral'ı listeye aldı. on dokuz yaşındaki Brezilyalı futbolcunun son durumunun yakından takip edildiği belirtildi. Aslan'ın gündeminde olduğu öne sürülen Cabral ve menajeri transferle ilgili açıklamalarda bulundu. İşte o sözler. Aslan'ın gündeminde olduğu belirtilen Simon Cabral ve menajeri Fabricio Pires takvime konuştu. Brezilyalı isim transfer haberiyle ilgili yaptığı açıklamada Galatasaray'da forma giymenin mutluluk vereceğini söyledi. Cabral, Galatasaray ile adımın anılması benim için büyük bir sürpriz oldu. Dünyanın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Galatasaray'da oynamak benim için kesinlikle büyük bir zevk olur. Taffarel, Felipe Melo, Drogba ve Sneijder gibi dünya yıldızlarıyla aynı formayı giyebilmek en büyük hayallerimden biri. Galatasaray çok sayıda taraftarıyla birlikte Türkiye'nin en çok şampiyon olan kulübü. Avrupa'nın da en iyileri arasında. Futbola olan tutkum, kariyer hedeflerime odaklanmamı sağlıyor. Hedeflerimden birisi de Avrupa kupalarında forma giyebilmek. Menajer Fabricio Pires ise Simon'la ilgili henüz resmi bir teklif almadık ancak oyuncumuzun adının Galatasaray'la birlikte anılması heyecan verici. Galatasaray taraftarları çok etkileyici ve Türkiye harika bir ülke şeklinde açıklamalarda bulundu. Kaynak Fotomaç.